Diye ama kurtardığımız yavrumuz bu. Onu gösterebilirim. Göstereyim. Onun bir de boynunda ufak bir sert bir şey vardı, apse vardı da. Şimdi daha iyi. Geç bakalım. Tombul şey. Tamam, kurtardığımız buymuş ya, pardon. Şu diğeriymiş. Siz çok fark etmez şey yapmaz zaten. Gel, gel. Hoppala. Herhalde çevredeki insan varlığından dolayı böyle farklı yerlere götürüyor yavrularını. Sonra hiç yavru görmeyince insanlar da diyorlar ki herhalde yavrular öldü. Biz bu güzelliği de kısırlaştıralım, rahatlasın diyorlar, kurtulsun diyorlar. Ama <clears throat> bilmiyorlar ki tabii başka yerlere saklamış yavrularını. Kısırlaşmaya döndükten sonra hemen yavrularını ortaya çıkarıyor. Ama ne yazık ki bir kısmını kaybetmişiz. Bir tanesini bir hayvansever bir hanımefendi bize getiriyor. Süt tozu vesaire alıyor evde beslemek için. O sırada tabii bu da onu takip ediyor. Sonrasında o hanımefendi gittikten sonra gidip diğer hayatta kalan son yavrusunu bize getiriyor. Kapının önüne koyuyor. Diğer tekniker arkadaşımız durumu fark edip hemen içeri alıyor. Ben de o sıra kliniğe gelip müdahalede bulunuyorum. Kalbinin attığını fark ediyoruz. Ölü gibi bumbuzu duruyordu hayvancağız. Kalbinin attığını fark edince müdahalelerde bulunduk, acil müdahalelerde. Çok şükür ufaklık hayata tutundu. Şanslıymış da. Hemen annesine de kavuştu. Annesi de bekliyordu zaten onu. Başladı hemen emzirmeye. Sonra diğer kardeşi de rica ettik. Hanımefendiden getirdi. O da sağ olsun hemen getirdi ufaklığı. Kardeşlerini buluşturduk. Hemen biraz kendilerine gelince emmeye başladılar. Anne sütü biraz yetersiz kaldığı için biraz da mamayla destekliyoruz. Şu an her şey iyi gidiyor. Bakalım inşallah çok güzel bir ömürleri olur.